Selamun aleyküm kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün beşinci dersten devam ediyoruz. Konumuz üstün. Harfin üstüne gelir. İnce harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutur. E, A sesi verir. Ama arkadaşlar burada bizim yine dikkat edeceğimiz önceliğimiz harflerin bitişiğini gösteriyoruz. Nasıl bitiştiğini üç derste harflerin nasıl bitiştiğini, el ele kol ola tutuştuklarını gösteriyoruz aynı zamanda. Hem üstün sesini veriyoruz hem aynı zamanda harflerin nasıl bitiştiğini görüyoruz. Daha sonraki derslerimizde bu kadar ayrıntıda durmayacağız inşallah. Hemen başlayalım. T harfi. Ayrı yazılışı. Da, L, B. Dalebe. Bitişik yazılışı. Da, L, B. Dalebe. Bakınız hepsi birbirine birleşmişler. Kur'an bu şekilde gelecek. Ne, za, ra. Nezara, nezara. Bak za okuduk, ra okuduk, kalın okuduk. Ne, ne ince, ne, za, ra. Ayrı yazılışı. Şimdi bitişi. Ne, za, ra. Nezara. Bu z peltek z olduğu için biraz dilimizi üst dişlerimizin damağını vurdu, ön dişlerinin yukarısını vurduruyoruz. Üst ön dişleri. Za, nezara, nezara. Ayın ve gayn harflerini göreceğiz. Nasıl bitiştiğini. Ra, C, A. Bakınız. Ra, A okuduk. C, E okuduk. A, A okuduk. Ra, C, A. Bitişik. Ra, C, A. Kuyruklar gitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuyruklar gitmiş. Sonda kuyruklar genelde gitmez. En sonda olunca kuyruklar gitmez. Ayında olduğu gibi bakınız. Ra, C, A. Ga, L, B. Galebe. Bitişik. Ga, L, B. Galebe. Gay'ın kuyruğu gitmiş. Bakınız burada kuyruk yok. Galebe. Şimdi F ve gaf harflerini göreceğiz. Bir nokta olunca F, iki nokta olunca gaf oluyordu biliyorsunuz.
H, L, G, Halega. Ayrı yazılışı. Bitişik yazılışı. H, L, G, Halega. Bakınız kuyruk gitmiş. Sonda kuyruklar gitmiyor demiştim. F, A, L, Feale. Bitişik yazılışı. F, A, L, Feale. Aynının kuyruğu, F'nin kuyruğu gitmiş. Feale. Kef görüyoruz. Kef değişen harflerden idi. Bakınız biz Elif Ba'da şunu görmüştük. Bu kefi. Kef bu şekilde olabiliyor. Bu şekilde olabiliyor. Bu şekilde olabiliyor. Görelim. K, F, R. Kefera. K, F, R. Kefera. Bakınız kef. Buradaki kef gelmiş. F'nin kuyruğu gitmiş. Ra farklı bir ra. Bu şekilde ra da var olduğunu daha önce söylemiştim. Kefera. M, A, K. M, A, K. Bitişik M, A, K. M, A, K. Genelde son, genelde sondaki harfler değişmiyor. Lam harfi. Lam. Sa, L, H. Bakın sa, A sesi verdik. L'ye E sesi verdik. Sa, L, E, H, H, A sesi verdik. Sa, L, H. Sa, L, H. Sa, L, H. L, M, A. L, M, A. Lam ince L, mim ince M, L, M, A. A sesi verdik. L, M, A. L, M, A. Bakınız mim bu şekilde kıvrık geldi. L, M, A. Mim harfi göreceğiz şimdi. Mim. Bakınız mim genelde ortada olduğu zaman değişiyor. Ama hepsi bak sağda solun birleşiyor genelde. Mim. Bu şey, harfini görelim şimdi. C, M, A. C, M, A. C, M, A. C, M, A. Bakınız mim ortada bu şekilde gelmiş. Bu şekilde burada gelmiş. Cim'in kuyruğu gitmiş. C, M, A. C, M, A. H, M, L. Hamele. Mim harfi. H, M, L. Hamele. H, M, L. Hamele. H'nın kuyruğu gitmiş. Mim bitişince iki tarafı birleşebiliyor. Hamele. H.
H'nin çok değişik şekilleri var. Ama genelde çizgi ortadan gidiyor bakınız. Son, son dolusu bu şekilde geliyor sonlarda. Ortalarda bu şekilde geliyor. Bu başta bu şekilde geliyor. Görelim. H, L, K. Heleke. Başta bu şekilde geliyor. H, L, K. Heleke. H, L, K. Heleke. Z, H, R. Zahera. Z, A, E, A sesi verdik bakınız. Z, H, R. Zahera. Bitişik yazılışı. Z, H, R. Zahera. Buradaki elif geldi bakın. Ortada elif bu şekilde yazılabiliyor. Zahera. Bu şekilde de yazılabilirdi. Zahera. Evet, bir hadis-i şerif okuyalım. Kur'an okuyunuz diyor Peygamberimiz. Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kıyamet günü kendisine dost olanlara şefaatçi olarak gelecektir. Kur'an kime dost olur? Kendisiyle ilgilenenlere, alıp okuyanlara, öpüp başının üstüne koyanlara dost olur. Aynen okul akşamleyin kapandığında birinci sınıf öğrencileri kapının önünde çocukların böyle bekledikleri gibi mahşer gününde de dünyada sizin okuduğunuz o Kur'an-ı Kerim bekleyecek, sizi arayıp bulacak. Allah'ım diyecek, bu sıcak demedi, soğuk demedi, zamanım var demedi, yok demedi, alıp beni okudu Allah'ım diyecek. Ve sizi şefaat edecek. Cehenneme giderken cennete gitmenizi vesile olacak. Gitmemizi vesile olacak. Kendimi de katıyorum. Ben günahkarım. İnşallah Kur'an'ın şefaatini bekliyoruz. Bundan dolayı kıymetli öğrenciler, arkadaşlar, Kur'an'ı öğrenelim. Hızlı bir şekilde tekrar ederek konumuzu bitirelim. Üstünün geldiği zaman E, A sesleri verir. Dalebe, dalebe, dalebe. Nezara, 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 nezara. Race'a, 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 race'a. Galebe, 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 galebe.
Görüntü pusu çıkmış, özür dilerim. Halega, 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 feale, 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 kefera, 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 me'ake, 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 salaha, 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 lema'a, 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 cema'a, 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 hamele, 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 heleke, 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 zahera, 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 zahera. Evet, dersimiz burada bitmiştir. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.